Bak abi bak, erkekler için 12 bin dolara deri ceket varmış abi. Okudun mu?
Ben o parayla tabakhane alırım, takılırım lan. Yani takılmak için çok keyifli bir mekan değil ama hani bakış açımı anlatmak adına.
Ah be kardeşim, ah be kardeşim. Etrafta ne para var, ne para var be.
Abi bu ceketi alabilecek heriflerin hepsi yenge gibi bir kız arıyor biliyor musun?
Of ya tamam be, ne yapalım lan, Allah Allah. Ayrıca iğrenç bir ceket. Ne öyle palyaço gibi.
İtalyan markası abi. İstanbul'a 5 tane gelmiş. Ben de isterdim şahsen. Böyle şeyler statü göstergesi.
Ye kürküm ye günleri Sacit kardeşim, uyan artık yahu.
Abi statü demişken kızı ikide bir buraya getirme. Böyle daha sosyetik mekanlara götür abi. Orkide al, mücevher al.
Tabii kardeşim. Ya bu kız kapıcı kızı değil ki bir muhallebi yedirince mutlu olsun. Yahu sosyetik hatun bu. Bunun standartları yüksek kardeşim.
Öf yemişim standartını lan. Kontak oldum ha. Param yok oğlum, ne yapayım?
Abi para deyince altılıya süper tüyo aldım abi. Bilmem ilgilenir misin?
Hadi lan. Yani dayım yemin ettirdi oğlum ya. Ama şimdi burada büyük aşk söz konusu değil mi? E bunun havyarda yemeği var, çiçeği var, şusu busu var, öyle değil mi?
Bu şartlar altında kumarda kazanan aşkları kazanır abi. Olaya öyle bak.
O zaman ben bir eve gideyim. Şanslı kolyemi takayım. Ablamın gıdımdan makas alması lazım. Ayağımı 3 kere paspasa silmem lazım. Bunlar olmadan ben hayatta kumarda kazanamam.
Bu.
Ablam benim. Ne haber?
Ay canım.
Ah Sacit Beyciğim, vallahi burnumda tutuyordunuz. Gelin birlikte oturalım.
Yok. Aman da ablaların en güzeli, en kıvırcığı, en endamlısı, boylu postlusu.
Aman da kardeşlerin en yakışıklısı maşallah.
Aman da ablaların en tatlı dillisi, en güler yüzlüsü, en manken fiziklisi.
Bak şimdi. Bak şimdi. Bak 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 bak. Şurada kaymak birikmiş gördün mü bak. Bak. Aman da ne tatlı bak. Şurubu da var bak akıyor burada. Oo. Oh, oh, oh.
Oh oldu. Hadi eyvallah.
Aslı, korunuyor musunuz?
Sizden mi?
Bak şimdi ama.
Ay nereden geldik bu konuya acaba?
Aslıcığım, Cem'in halini pek beğenmiyorum son zamanlarda. Sen mutlu musun evladım?
Anne bunlar senin şahsi fikirlerin mi yoksa bazı kötü niyetli komşuların fişteklemesi mi?
Aa, ben hiç üzerime alınmıyorum ama.
O zaman alt kattaki bazı kötü niyetli komşular diyeyim daha net anlaşılsın.
Hadi alasma aldık, ben çıktım.
Ben hiç gocunmam. Ben hiç gocunmamıyorum. Burhan abine istediğini söyleyebilirsin. Paramparça edebilirsin. Ben hiç gocunmam. Yeter ki o maço görüntüsü adamla hayatını heba etmesin. Lütfen. Loser bu. Loser.
Ne duruyorsun paspasın üstünde? Ne duruyorsun paspasın üstünde ya? Çıkarken ayak paspası silinmez ki, girerken sildim. Ne yapıyorsun ya?
Ya gergin gördüm ben seni. İç güveyse kavga mı ettin yine?
Sacit, sinirimi oynatma. Sadece gergin değil, saldırgan görürsün beni ha. Burada ha bak, burada. Bak.
Eyvallah. Ama yengem, ablam, Burhan nasıl da kaynatıyorlar içeride. İç güveys de olsa tam kadınlar matinesi ha. <laughs>
Ya, sinirimi oynatma Sacit ya.
Yemişim sinirini lan.
Benim hayatımdan
Ne yapıyorsun lan? Bıraksana lan Hakkı'yı. Yürü git şuradan be, geç kaldım zaten. Yürü git işine. Şiddetli geçimsiz. Hadi oğlum gidelim lan.
Abi fena ceket değil aslında.
Dost diye sarıldım, yılan bile olamazsın. Yılanlar benim için ağlıyor arkadaş. Yılanlar benim için ağlıyor arkadaş.
Aman ya, yine anlatacak bu bizi abi ya.
Olursun ağlama ne olur.
Ya Gülenay abi bir dakika sus be abi ya. Ah, kedi lan. Belki de uğurlu kedi.
Aa, sev kardeşim, sev sev.
Seveyim değil mi?
Hadi hadi hadi.
Pis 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 pis. Aman da aman. Adı ne bunun ya?
Simge.
Simge diye kedi mi olur ya? Nereden buldun bu ismi?
Kendisi söyledi.
Ha eyvallah. Ben nasıl düşünemedim bunu ya? <laughs> Pis pis. Simge. Aman da aman, acayip isimli şişko Simge. Allah Allah, ne biçim kedi lan bu? Aa, sanki söylediğim lafı anladı resmen, onun için tırmaladı ha.
Ay, bundan uğur gelmez kardeşim ya. Uğursuz bu, uğursuz.
Hadi abi atlar kaçıyor.
Hadi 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 gidelim ya.
Ağlama ne olur.
Ya oğlum böyle şans olur mu lan?
Vallahi ben böyle bir şey görmedim kardeşim.
Havyar parası çıktı Sacit. Yarın akşam yengeyi yemeği oraya götürürsün artık.
Oğlum yanımda daha çok para olsa arabayı bile değiştirecektim. Ne diyorsun sen? <laughs>
<laughs> Abartma lan, abartma artık be.
Aman be kardeşim, bırak da bir ağız tadıyla abartalım ya. Ya Taco oğlum böyle bir şans var mı ya? Sertaç'ın tüyosunu verdiği ata oynuyorum diye sen git yanlış ata oyna. Bu sefer de o at kazansın değil mi? <laughs>
Büyük sürpriz oldu abi. İkinci ayakta da bunun atı gelmesin mi?
Ya üçüncü de kafadan attı yine, bununki birinci geldi. Ben orada durdum zaten. Bu ne lan? Bu ne lan?
İşte şanslı kolyem, ablam ve paspasın sihri.
Sacit sen her defasında öyle yapıyorsun ama böyle olmuyor. 3 kere arka arkaya sürpriz at. Var mı böyle bir şey ya?
<laughs> Bugün demek ki ekstra şanslıyım.
Artık ne yaptıysan.
Ne yaptım?
Ha?
Kolye, ablam, paspas, sabah Aslı'yla kavga, enseye tokat, atkıyla boğma teşebbüsü. Sonra çıktım geldim. Kedi tırmığı. Oğlum sabah sabah neler gelmiş lan benim başıma?
Keşke her sabah başına gelse de abi. Her gün böyle kazansan.
Diyorsun.
Aslı iyi mi?
Kız sen fasulye mi yapıyorsun? Yerim ben o elleri, yerim.
Ay canım benim, akşama içli köfte de yapıyorum. Nar ekşili cevizi senin sevdiğin gibi. <laughs>
Aman da ablaların en elinden zehir olsa yenecek olanı.
Ha. <laughs> Ya elim pis Sacit, olmaz sonra.
Olsun.
O zaman böyle uzaktan yapsan.
Vallahi olmaz bak günüm kötü geçer.
İlahi. Aman da burada ne birikmiş bak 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 bak. Kaymak mı tutmuş benim kardeşimin gıdısı bak. Bak bak. Hom. Aman da ballar. Am, şurupları birikmiş. Hom hom.
Oldu oldu hadi eyvallah eyvallah.
Beyefendi sana sesini yükseltiyormuş. Vallahi öldürürüm onu alimallah.
Ya ben de ona yükseltiyorum.
Tabii yükseltirsin. Yükselteceksin. Adam olsun biraz.
Kızım çoluk çocuk da yok, mecbur değilsin yani.
Hayır, sen bir karara var. Şu kadar üzülmeyiz. Seni destekleriz.
Ya ne alakası var ya? Biz gayet mutluyuz. Niye üstüme üstüme geliyorsunuz benim?
Ay şekerim gitsin Kanada'ya, kızımı rahat bıraksın.
Ya asıl siz beni rahat bırakın ya.
Şş, Aslı iç güveç yok mu ha? He? He?
Ya Sacit tamam havamda değilim. Lütfen çekil şuradan.
Şş, bana bak 100. iş görüşmesinde ödül veriyorlarmış diye duydum ha? He?
Sacit bak enerjim yok. Gerçekten çekilir misin?
Şş, kızım bak şu enseme bir vursan nasıl rahatlayacaksın? Vur bakayım vur. He? Vur. He? Şuraya.
Ya Sacit çekil lütfen.
Ulan kedinin de bugün munis olacağı tuttu iyi mi?
Biraz rahatsız etsen kardeşime, kurcalasan bir yerlerini.
Ha. Pst, pst, şş. Bana bak. Tırmalasana dünkü gibi be. Şş, şişko şey. Gıcık. Bana bak. Oho oğlum bunun suratına tükürsek yağmur yağıyor sanacak. Kediye bak ya.
Ya Gülenay abi nasıl sinirlendirip tırmık attırırız kediye?
Simge ancak kendi isterse tırmık atar. Onun ruhu, yüreği ve patileri özgürdür.
Şimdi ben işte bu yüzden köpek seviyorum. Gel diyorsun geliyor, git diyorsun gidiyor. Mis gibi. Bu ne lan?
Şş, kedi iş seninle bitmiyor. Bak daha Aslı'yla kavga etmem lazım. Havalara girme. Bana bak simge misiniz siz? Pişt, şş.
Oho. Yazık ya. İyi niyetli hayvan. Kısmış gözlerine bakıyor öyle.
Neyse ya ben Aslı Salah'ın ofisine gidip onu daraltayım bari biraz. Kız bana bak.
Oo. Abi gitti parmak.
Oh yandım.
Tuhaf.
Sen Aslı'ya salak deyince kızıp seni tırmaladı sanki.
Neyse canım, halletmiş olduk. Şimdi Aslı bir enseye tokat atıp bir de atkıyla boğdu mu doğru Veli Efendi. Oh. Mahmut, tentürdiyot aldır. Bismillah. Vay, ne haber kız?
Buraya da mı geldin? Ne istiyorsun Sacit ya?
Ya evden gergin çıktın. Hani sinirini benden çıkarmak istersen kuzenler böyle günler içindir diyerekten atladım, geldim ben de.
Ne diyorsun oğlum sen?
Of, güneş kaçtı ya. Bu havada dış çekim yapılmıyor. Pazartesi devam edeceğiz.
Ay o ne iğrenç bir ceket.
İğrenç olur mu kızım ya? 12.000 dolara satılıyor. Araba gibi ceket. Türkiye'ye sadece 5 tane gelmiş. Statü göstergesi. Ne kadar playboy varsa bunun peşinde. Çekim için zar zor aldım. Benim karnım aç. Yiyecek bir şeyler almaya gidiyorum. Bir şey ister misiniz?
Ben canım biliyorsun yemeden içmeden kesildim.
Döneyim de konuşalım. Ay tamam hadi.
Aslı, şöyle enseye bir tokat yapsan sonra hemen gideceğim, söz, hadi.
Ya Sacit sen hasta mısın ya? Yazı yetiştiriyorum oğlum, git şuradan.
Peki beni atkıyla boğmaya çalışmak ister misin?
Allah'ım ya sabır ya sabır. Neyin peşindesin bir anlasam. Röportaj yetiştiriyorum, git şuradan ya. Git kum torbanla dövüş, bir şey yap.
Araba gibi ceket. Statü göstergesi.
Heh. Eğer pazartesiye kadar lazım değilse.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ya ben eve uğrayamadım. Ondan böyle gündüz kıyafetleriyle geldim. Kusura bakma.
Olsun canım, çok şıksın.
Senin de ceketin yeni ha?
Hı? Ha bu ceket ha.
Aa, bu bilmem kaç bin dolarlık meşhur ceket değil mi? Hani gazetede çıkan.
Hı, bu mu? Aa, gazeteye mi çıktı? Hiç haberim yok. Ben böyle beğendiğim bir şeyi alırken parasını sormuyorum. Yani fiyatla ilgilenmiyorum. Prensibim bu. Mesela araba sevmem. Gördüğün arabamı yani. Öyle saat merakım da yok. Ama işte bazı şeylere karşı zaafım var.
Pardon, kim aramıştınız?
Ya sen niye önümü kesmeye çalışıyorsun? Arkadaşım burada ya, ha şurada.
Beyefendi rezervasyonunuz var mı?
Sen bana müdürünü çağır. Ben seninle muhatap olamam, müdürünle muhatap olurum. Çekil önümden. Sen benim kim olduğumu biliyor musun ki?
Aa, Burhan niye burada?
Ne?
Sacit Beyciğim merhaba. Bak arkadaşım orada. Çekil önümden komi. Çekil şuradan. Vallahi ağzım tersine çakacağım ha. Dükkana uğradım. Buradasınız dediler. İyi akşamlar efendim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Biz böyle üçlü bir arkadaş grubu olduk galiba, ha?
Nasıl?
Hayırdır diyorum yani.
Sacit Bey. Sadece siz bana yardımcı olabilirsiniz. Özür dilerim. Gafur'la başım belada.
Gaffur'la. Ne yani? Şimdi Gaffur Aslı'yı ağlarken görmüş, üzülmüş, gelmiş sana demiş ki Cem Bey'e iş bulun. Bu mu olay?
Sacit Bey, siz bir Gafur'la konuşsanız. O benim arkadaşım, ona dokunma. O benim kankam, ağzını burnunu dağıtırım diye böyle korkutsanız.
Çok da dinler ya.
Ne?
Yani bilmem ki kafaya taktıysa bir insan kim konuşursa konuşsun. Değil mi ama?
Öf Burhan amma kafa ütüledin ya. Ya yazık şu Gaffur'u bu kadar ciddiye almayın. Hem bak biz burada yemek yiyoruz ama.
Yardımcı olamam mı diyorsunuz?
Ya bana ne kardeşim? Gaffur'un arkadaşı olan sensin.
Anlıyorum ama yani ben Gafur'un hareketlerinden hiç hoşlanmıyorum. Bence olaya müdahale edin. Tehlike arz ediyor. Böyle akıntı çağnozu gibi bir eli orada, bir eli orada. Ondan sonrasında elinde bıçak, insanları korkutuyor. Benim böyle böyle hareketle büyük büyük.
Ay Sacit yandın mı?
Gitti ceket.
Kapıyı çabuk çabuk git.
Gitti ceket gitti. Sen ne geri zekalı bir adamsın lan.
Özür dilerim Sacit Bey. Size bir şey olmasın da.
Ya ben önemli değilim, ceket mahvoldu. Of. Ya çek şu çek dokunma cekete.
Şerife ben seni ararım. Tamam.
Geldin masamıza oturdun, yaptığın şeye bak.
İstemeden oldu ama Sacit Bey, o anki heyecanın, duyguların, coşkunun içerisinde oldu bir de.
Lan bir de isteyerek olsaydı bari.
Neyse ben kalkayım. Size iyi eğlenceler. Güzelce gittim ha. Hoşça kalın.
Pardon, dokunma ceket, dokunma dokunma.
Mal bu mu?
Bu.
Çıkarma kardeşim ortalık yerde. Ne yapıyorsun ya?
İyi mal. Birinci sınıf.
Kokusundan anlaşılıyor mu?
Anlaşılır.
12 bin dolarlık ceket.
Canım markasına veriliyor o para. Yoksa 100 liralık maliyeti var.
Ben bu işe giremem. Beni gördüğünüzü unutun.
Niye abi?
Çok güçlü marka. Tanıyorum. Arkasındaki teşkilat çok kuvvetli. Risk çok yüksek. Peşimize düşerler.
Ya kardeşim sen şimdi bunun aynısını yapabilir misin? Bize onu söyle.
Ya yapılır canım, o kolay. Ama ben yapamam. Çoluğum çocuğum var benim. Hem zaten bırakacağım bu işleri.
Deri işlerini mi?
Herkesin bir fiyatı vardır İzzet. Tek bir iş olacak, temiz. Sonra birbirimizi tanımayız.
Abi ne oluyor ya?
Abi bu taklitçileri polis basıyor ya, o açıdan.
Bana ne teklif ediyorsun Sertaç?
Uzun zamandır birbirimizi tanırız İzzet. Hatırlarsan 80'li yıllarda senden bir deri pantolon almıştım.
Eski güzel günler ha.
Fiyatını söyle İzzet. Son bir vurgun olacak. Sonra legal tarafa geçersin. Sıradan insanlar gibi ha.
Vurgun mu?
Legal mi?
Kendini unutturursun. Banliyöde ufak bir ev alırsın.
Banliyö?
Geçmişi hatırlamadan. Çimlerini biçtiğim bir bahçe, hafta sonu barbekü partileri. Huzurlu bir emeklilik ha?
Abi nerede burası?
Eski taklit blue jean günlerin hatırına İzzet. Son bir vurgun. Ne dersin?
Vurgun demesene lan.
Peki. Ama bu son işim olacak.
Fiyatını söyle.
300'den aşağı olmaz. O da vallahi senin hatırına.
Çüş.
Tamam. O zaman bu akşam yine burada.
Eyvallah abi. Markası filan her şey çiçek gibi olacak. Merak etme.
Ne bu lan? Adam mı öldürtüyoruz, ceket mi yaptırıyoruz ya?
Abi ne yapayım, böyle muhabbetleri seviyor. Hoşuna gidiyor. Nabza göre şerbet yani.
E kazıkladı ama.
Önce parayı görelim.
Önce malı görelim.
Önce parayı görelim.
Önce malı görelim.
Aa, vallahi şahane. Aynısı lan. Çorba lekesi hariç.
Evet beyler. Siz beni tanımıyorsunuz, ben de sizi tanımıyorum.
Vallahi bence bir mahsuru yok.